Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda sizlere Algorand Name Service projesinin mainnet aşaması başladı arkadaşlar. Hatırlarsanız kanalımızda yaklaşık on dokuz saat önce Algorand Name Service projesinin, yani Algo ağındaki domain servisinin testnet katılımından bahsetmiştik. Testnet katılımı bitti arkadaşlar. Testnet aşaması sona erdi. Şu anda mainnet aşamasına geçiş yapmış bulunuyoruz. Bizler mainnet aşamasında gerçek bir domain sahibi olacağız ve ileride yapılacak A N S token airdrop'una hak kazanmaya çalışacağız. Hatırlarsanız testnet aşaması da yine ödüllü olacaktı arkadaşlar. Testnet katılımcılarına da yine A N S token airdrop'u yapılacağını proje duyurmuştu. Şu anda da mainnet aşamasından gerçekten para ödeyerek gerçek bir domain sahibi olacağız ve ileride yapılacak A N S token airdrop'una hak kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle bizler hatırlatmalarımızı yapalım. Bizlerle nerelerden iletişime geçebilirsiniz? Kanalımıza geldiğimiz zaman bizim burada Twitter sayfamız, Telegram sohbet grubumuz ve Telegram duyuru kanalımız mevcut arkadaşlar. Özellikle Telegram sohbet grubumuza gelerek soru, görüş ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımızın açıklamalar kısmında da sosyal medya kanallarımızı bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın, videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız diyelim. Ve şimdi Algorand Name Service'e dönecek olursak arkadaşlar, bildiğiniz gibi proje Algorand ağında çalışan bir domain servisi olarak hizmet vermekte. Bizler bu yüzden buradan bir domain sahibi olabilmek için öncelikle bu platformumuzu, Algorand Name Service platformunu bir Algorand cüzdanına bağlamamız gerekiyor. Bu da My Algo Wallet arkadaşlar. Buradaki testnet aşamasında bizler sizlere My Algo Wallet cüzdanının nasıl oluşturulacağını anlatmıştık. Henüz bu cüzdanı kurmamış, açmamış arkadaşlar varsa buradaki testnet videomuzu izleyerek orada yaptığımız adımları yaparak My Algo Wallet cüzdanı edinebilirler. Daha sonrasında arkadaşlar bizler cüzdanımızı buraya bağlamamız gerekiyor. Bakın şu anda sağ üst köşede bizim zaten cüzdanımız bağlı olarak görünüyor arkadaşlar. Sizde bağlı olmazsa siz buradaki Connect butonuna basarak My Algo Wallet seçtikten sonra cüzdanınızı Algorand Name Service platformuna bağlayacaksınız. Daha sonra buradaki Register Now butonuna basacağız ve bizler bir domain satın alacağız arkadaşlar. Register Now butonuna bastıktan sonra ben robot değilim, bot doğrulamasını yapıyoruz ve hangi ismi satın almak istiyorsanız arkadaşlar, hangi domaini satın almak istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Bizler Coin Evreni yazıyoruz.
Proceed butonuna bastıktan sonra şu anda bu domain alınmış mı alınmamış mı bu kontrol ediliyor. Bakın burada bize bir uyarı yaptı arkadaşlar. beş karakter ve üzerindeki isimler beş algo, yani altı karakterlik bir isim satın alıyorsanız arkadaşlar beş algo ödeyeceksiniz. beş karakterlik bir isim satın alıyorsanız yine beş algo ödeyeceksiniz. Bunlar yıllık ücretler arkadaşlar. bir yıllık satın alma beş algo ücretinde. dört karakterlik bir isim satın alacaksanız elli algo ödeyeceksiniz. üç karakterlik bir isim satın alacaksanız yüz elli algo ödemeniz gerekiyor. Ayrıca sıfır nokta dokuz yüz on beş algoda fee yani komisyon işlem ücreti var arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun. Şimdi biz buradan bir yıllık değil arkadaşlar. Ben dört yıllık bir domain satın almak istiyorum. Ben buradan bir dört yıllık domain satın almak istiyorum. Bunun da sebebini şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Daha öncesinde Ethereum ağında Name Service, Domain Service olarak hizmet veren Ethereum Name Service projesi platformdan domain alan do-, kullanıcılara, domain sahibi kullanıcılara kendi tokeni olan E N S tokenin airdrop'unu yaptı. Fakat herkes aynı miktarda ödül alamadı arkadaşlar. Domainlerini daha uzun yıllık, yani beş yıllık, yedi yıllık gibi daha uzun yıllarda almış kişiler daha fazla token airdrop'u kazandılar. Ben de o yüzden buradan dört yıllık bir domain satın almak istiyorum. Siz de kendi bütçenize göre bir yıllık veya iki yıllık bir domain satın alabilirsiniz. Ben dört yıllık bir domain satın alacağım için bir yılda beş algo ücreti olduğu için toplamda yirmi algo benim ücretim olacak arkadaşlar. Ödemem gereken miktar yirmi algo olacak dört yıllık domain için. Artı sıfır nokta dokuz yüz on beşte komisyon ücreti var. Yaklaşık yirmi bir algo ediyor. Bizler, ben cüzdanıma şu anda yirmi iki algo göndereceğim garanti olsun diye arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Algorand cüzdanımıza geliyoruz. Şifremizi yazdıktan sonra Access butonuna bastık ve cüzdanıma giriş yaptım arkadaşlar. Bakın şu anda burada gördüğünüz gibi biz daha öncesinde testnet aşamasına katıldığımız için şu anda burada testnet seçili durumda arkadaşlar. Şu anda artık mainnet'e geçtiğimiz için biz bunu buradan mainnet olarak seçiyoruz. Bakın şu anda cüzdanımızda herhangi bir Algorand tokeni bulunmamakta. Cüzdanıma yirmi iki adet Algorand tokeni göndermem gerekiyor benim. O yüzden bakın buradaki Algorand adresimi ne yaptım arkadaşlar? Kopyaladım. Çekim işlemini nereden yapacağım? Ben Binance borsasından gidip Algorand tokeni satın alacağım. Bunun için geldikten sonra arama kısmına Algo yazıyorum ve Algo U S D T paritesini açıyorum. Çünkü bizim elimizde şu anda U S D T token bulunmakta. Daha sonrasında Buradan yirmi iki adet Algorand tokenini arkadaşlar ben aldım. Bu şekilde cüzdanıma gidiyorum. Bakın burada yukarıda çekim kısmı var arkadaşlar. Buradan çekme diyorum. Buradaki kripto paralar arasından Algorand'ı seçiyorum. Adresimi yapıştırdım. Maksimum seçtim. yirmi bir nokta doksan yedi adet şu anda çekim işlemi yapıyoruz. Ve sıfır nokta sıfır bir algoda ağ ücreti olarak kesilecek arkadaşlar. Çekim dedim. Devam dedim. E-mailimize ve Authenticator uygulamamıza kod var arkadaşlar. Kodlarımızı, onaylarımızı yaptıktan sonra çekim işlemimizi tamamlayalım ve cüzdanımız üzerinden işlemlerimize devam edelim. Evet, çekim işlemimizi tamamladık ve cüzdanımıza geldiğimiz zaman bakın buradaki Algo bakiyemiz görünüyor arkadaşlar. Algo tokenlerimiz cüzdanımıza geldi. Daha sonra ne yaptık? Tekrar döndük Algorand Name Service platformuna. Buradan kaç yıllık alacaksak arkadaşlar, ben dört yıllık alacaktım. yirmi algo ödemek istiyorum ve dört yıllık bir domain sahibi olmak istiyorum. Buradan onayımızı da verdik. Confirm butonuna bastık. Bizi şu anda cüzdanımıza yönlendiriyor ödemeyi yapmamız için. Buradan şöyle işlemleri kontrol edin arkadaşlar. Sign butonuna bastıktan sonra evet, tebrikler, başarılı bir şekilde Coin Evreni ismini satın aldık arkadaşlar. Coin Evreni adını, domainini biz satın almış olduk. Bunu arkadaşlar, bu aldığınız domaini aynı zamanda zaten cüzdan adresiniz olarak da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi siz örneğin bir yıllık bir domain satın aldınız. Fakat bu süresini uzatmak istiyorsunuz arkadaşlar. Aldığınız domainin süresini uzatmak istiyorsunuz. Pişman oldunuz, bir yıllık değil, keşke iki yıllık alsaydım deseydiniz. Onun için de bir çözüm var arkadaşlar. Buradan bakın yukarıki kısımdan My Names kısmına gittiğiniz zaman sizin sahip olduğunuz isimler zaten burada görünecektir arkadaşlar. Buraya geldikten sonra bizim sahip olduğumuz domain burada görünmekte. Bakın burada Renew butonu var arkadaşlar. Bu Renew butonuna basarak buradan tekrar yılınızı uzatabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin altı yıllığa çıkarabiliyoruz. Buradan Confirm dedikten sonra yine ödemenizi yaparak da bunu altı yıllık veya daha uzun sürelere de çıkartabiliyorsunuz. Haberiniz olsun.
Algorand Name Service platformundan bahsettik arkadaşlar. İleride yapılacak potansiyel bir A N S token airdrop'una hak kazanmak için buradan bir domain sahibi olduk. Aynı zamanda domainimizi de cüzdan adresi olarak kullanabileceğiz arkadaşlar. Bu fırsatı kaçırmayın çünkü proje zaten A N S token olacağını duyurdu arkadaşlar ve testnet kullanıcılarına ödül dağıtımı olacağını da duyurmuştu. Şu ana kadar mainnet'te, yani gerçek bir domain sahibi olan kullanıcılara bir airdrop olup olmayacağı hakkında bir duyuru yapılmadı arkadaşlar. Fakat çok büyük ihtimalle mainnet'te, yani gerçek bir domain sahibi almış kullanıcılara da airdrop yapılacaktır. Ve benim bugüne kadarki tecrübelerime göre arkadaşlar, buradan satın aldığınız ismin süresi, yani iki yıllık, üç yıllık, dört yıllık gibi artarak gittiği için arkadaşlar, isminizi daha uzun yıllık aldıysanız yapılacak A N S token airdrop'undan da daha fazla kazanmış olacaksınız büyük ihtimalle. Bunun da uyarısını yapalım arkadaşlar. Çünkü daha öncesinde Ethereum ağında olan Ethereum Name Service projesinde bu şekilde olmuştu. Süresi daha uzun olan isimlere daha yüksek miktarda E N S token airdrop'u gönderildi arkadaşlar. O yüzden bütçenize, bütçenize göre uzun yıllık, dört yıllık, beş yıllık alabilme imkanınız varsa arkadaşlar, daha uzun yıllık bir isim satın almanızı ben size öneriyorum. Videomuzu izlediğiniz için hepinize, hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.